When a woman is menstruating, she is not ill.
Adet görme elbette ki bir hastalık olarak nitelendirilemez.
On the contrary, her body is functioning exactly as it should.
Aksine bir kadının vücut sağlığının yerinde olduğunun belirtilerinden biridir bu durum.
When a young girl begins menstruating, this signals that she has entered womanhood and is now capable of bearing children.
Bir genç kızın adet görmesi onun kadınlığa attığı ilk adım olup bir çocuk sahibi olma yetisini kazandığını gösterir. Oysa bu doğal olay bir zamanlar tabuydu ve normal yaşamı kesintiye uğratan bir sorun olarak görülürdü.
Menstruation was once surrounded by ritual and taboo. It was considered an affliction that hampered normal activities. Primitive man could not understand how a woman could lose blood month after month without falling ill or dying.
O devrin insanları kadınların her ay kan kaybetmelerine rağmen hala sağlıklı kalabilmelerine hayretle bakarlardı.
So he attributed supernatural properties to the phenomenon.
Bu durumu doğaüstü bir güç olarak kabul ettikleri zamanlar bile oldu.
For example, he believed that menstruating women was able to quell thunderstorms.
Hatta adet gören kadınların bir araya gelerek fırtınalara ve yıldırımlara meydan okuyabileceklerine inananlar vardı.
The ancient heathens believed that menstrual blood was invested with magic powers.
Eski çağ Musevileri adet kanının mucizevi gücüne inanırlar, yangın söndürmede ve harpte yaralanan askerlerde kullanılmasının olumlu sonuçlarına bel bağlarlardı.
It could put out fires or protect men from wounds during combat. During the Middle Ages, menstruation was associated with sin.
Orta Çağ'da ise adet görme günahkarlığın bir işaretiydi.
A menstruating woman was forbidden to enter church and receive communion.
Adet gören bir kadının kiliseye gitmesi ve dini etkinliklere katılması yasaklanmıştı.
We like to think that such erroneous beliefs are a thing of the past.
Hiçbir esasa dayanmayan bu saçma düşünce ve uygulamalara artık günümüzde yer yoktur.
But the prejudices around menstruation are a tenacious lot.
Ama bazı gelişmemiş topluluklarda adet görme hala gizemli ve sıra dışı bir olay olarak kabul edilmektedir.
In North America, the onset of menstruation, called menarche, occurs somewhere between the age of 10 and 15.
Normal şartlar altında adet görme 10 ila 15 yaşları arasında biraz düzensiz ya da fazla kanamalı olarak başlar.
The average age is 12 and a half years, around the time that puberty begins.
Ortalama yaşı ergenliğin başladığı 12 yaş olarak alabiliriz. Ancak bu yaşın iklime göre değiştiği de bilinir.
The onset of menstruation varies according to climate.
Sıcak iklimlerde kuzey ülkelerine göre 2 yıl kadar önce başladığı görülmektedir.
In warmer climates, menstrual cycles begin around 2 years earlier than in northern countries. If no problems arise, regular periods continue until menopause, around the age of 50.
Eğer bir sağlık sorunu çıkmazsa adet görme menopoza kadar, yani 50 yaş civarına kadar devam eder.
For young girls, the onset of menstrual periods marks the passage from childhood to adulthood.
Genç kızlar için adet görmeye başlamanın çocukluktan erişkinliğe atılmış bir adımın ötesinde önemi vardır.
It brings on other physical and psychological changes.
Beraberinde birçok fiziksel ve ruhsal değişiklikler getirir ve uykuda bekleyen cinsellik hızla canlanmaya başlar.
Sexuality, like in awakening, awakens. It's a moment of discovery, of new awareness of oneself and others.
Bu dönem bir keşif, etrafını ve kendini başka bir gözle tanıma dönemidir.
During puberty, A girl's body is transformed.
Ergenlik yıllarında bir kızın vücudunda birçok değişiklik olur.
Her sex organs develop, the fallopian tubes, the uterus, and the vagina.
Cinsel organlarında gelişmeler başlar. Döl yatağı borusu, döl yatağı ve vajinada denilen döl yolu gibi cinsel organlarda değişimler olur.
These are the primary sexual characteristics. The beginning of menstruation signals that the reproductive system has reached maturity.
Adet görme döneminin başlaması kadında üreme sisteminin olgunluğa ulaştığının kanıtıdır.
These transformations occur gradually, accompanied by the development of the secondary sexual characteristics, the growth of pubis and underarm hair, and the development of breasts.
Değişiklikler yavaş yavaş olurken ikinci dönemdeki değişiklikler de onları takip eder ve kızlık, cinsel organ ve koltuk altlarında tüylenme, göğüslerde büyüme görülür. Bütün bu fiziksel değişimlerin genç kızlarda ruhsal etkileri de olur.
Along with these physical changes come a whole range of emotions.
Bir genç kız bu fiziksel değişimler sırasında korku, üzüntü, neşe gibi çelişkili duyguların baskısı altındadır.
A girl may experience contradictory emotions like fear, sadness, and joy. The family environment plays a key role.
Bu konuda aile ortamının büyük önemi vardır.
If a girl's family and friends are supportive in her preparing for these changes, she will be better equipped to handle them.
Eğer ailesi, arkadaşları ve yakınları genç kızın bu dönemine akılcı ve anlayışlı bir yaklaşım gösterirse bu dönem çok daha huzurlu, hatta neşeli geçer.
Sometimes the first menstrual period arrives unexpectedly and is followed by a break of a few months before the second one.
Bazı hallerde ilk adet görmeden sonra ikincisi için birkaç ay beklemek gerekebilir.
At first, ovulation may be inconsistent and the length of the cycle irregular.
İlk aylarda kanamanın miktarı ve süresi bir belirsizlik taşıyabilir. Bunlar normaldir.
All this is normal. It may take 2 to 3 years for the hormonal balance to be established and the menstrual cycle to become regular.
Adet görmenin istikrarlı bir düzeye ulaşması bazı durumlarda 2-3 yıl bile alabilir.
Let's look at the stages of the menstrual cycle.
Şimdi adet görmenin oluşumunu görelim. Döl yatağı içindeki endometrium dokusunun parçalanıp dökülmesinin ardından adet kanaması başlar.
Bleeding occurs when the uterine lining of the uterine in the uterus is shed.
Döl yatağının duvarını oluşturan endometrium bir sonraki çevrimin hücre çoğalması aşamasında yenilenir.
This uterine lining, called the endometrium, is created to receive the embryo in second Menstruation usually lasts about 3 to 5 days.
Adet görme süresi 3 ila 5 gün devam eder.
Blood loss averages 50 to 100 milliliters, or 5 to 10 milliliters, not enough to weaken the body.
Bu sırada 50 ila 100 mililitre kan kaybı olur ki bu vücudu zayıf düşürecek bir miktar değildir.
Day 1 of the menstrual cycle is the first day of menstruation.
Aslında akıntının süresi ve miktarı kişiden kişiye büyük ölçüde değişir.
The cycle is completed the day before the next menstruation begins.
Adet görmenin ilk günü adet döneminin başladığı gündür ve bir sonraki adet görmeye kadar devam eder.
The menstrual cycle lasts an average of 28 days, but can be as short as 21 or as long as 35 days.
Dönem ortalama 28 gündür ancak 21 günde tekrarlandığı ya da 35 güne kadar uzadığı da olabilir. Yumurtlama adet görmeden 14 gün önce olur.
Ovulation occurs 14 days before menstruation begins.
Döllenme 10. günle 17.
The fertile period usually extends from the 10th to the 17th day.
gün arasında olabilir.
For women with irregular cycles, this includes most adolescents, it may be difficult to calculate the day of ovulation.
Adet görmesi düzensiz olan kadınlarda ki genç kızların büyük bir kısmı bu gruba girer, yumurtlama gününü doğru olarak saptamak tesadüfe kalmıştır.
Many unwanted pregnancies have occurred as a result of miscalculation.
İstenmeyen gebeliklerin birçoğu bu nedendendir.
The cycle is divided into three phases.
Adet görme dönemini 3 faza ayırabiliriz. İlk faz, yumurtalıklardan birinde oluşan bir kesecikte bir yumurta gelişir ve yumurta döl yatağının ağzına gelir.
During the first phase, the proliferative phase, an ovum or egg ripens in a small sac called an ovarian follicle and comes to the surface of the ovary, the female reproductive organ.
Bu sırada salgılanan östrojen hormonu endometriumun kalınlaşmasını ve damarca zenginleşmesini sağlar.
The ovary begins to secrete a hormone called estrogen, which causes the endometrium to thicken.
The second phase, ovulation, occurs around the 14th day of the cycle.
İkinci faz olan yumurtlama adet çevriminin 14. gününe rastlar.
The mature egg is released from the ovary and swept into the fallopian tube.
Çatlayan keseciklerden çıkan yumurta döl yatağı borusuna girerek rahme doğru yol alır.
The endometrium is thick and rich in blood vessels.
Bu sırada endometrium kalınlaşmış ve zengin kan damarlarıyla çevrelenmiştir.
Between the 15th and the 28th day, the third phase, called the secretory phase, occurs.
Üçüncü faz çevrimin 15 ve 28. günleri arasındadır. Bu dönemde endometrium kalınlaşır ve döl yatağı yumurta döllenirse onu barındırmaya hazır hale gelir.
As the egg travels towards the uterus, the endometrium continues to grow, ready to receive the embryo if the egg is fertilized by sperm.
Atılan yumurta döllenirse endometriuma yerleşerek gelişmesiyle hamilelik başlar ve adet çevrimi geçici olarak son bulur.
If this happens, the fertilized egg on arrival in the uterus burrows into the surface of the endometrium. Pregnancy begins and the menstrual cycles cease. If fertilization does not occur, the egg disintegrates.
Eğer döllenme olmazsa yumurta ölür.
No longer nourished by hormones, the endometrium rips away from the lining of the uterus and is sloughed off.
Hormonlar tarafından beslenmeyen endometrium parçalanıp dökülür, ince damarlar çatlar ve adet kanaması başlar.
The tiny veins and arteries burst and bleeding occurs.
Bu, bir sonraki adet çevriminin de başlangıç günüdür.
A new cycle begins. Women of any age may experience menstrual problems.
Kadınlar herhangi bir yaşta bu çevrimde sorunlarla karşılaşabilir.
These include amenorrhea, the absence of periods, menorrhagia, the very heavy periods, and dysmenorrhea, painful periods.
Bunlardan amenore, üreme süresi içinde herhangi bir etken nedeniyle adetten kesilme ve dismenore adet güçlüğü ya da ağrılı adet halidir.
This woman suffers from dysmenorrhea.
Bazı kadınlar ağrılı adet görmeden şikayetçidir.
She has backaches and painful abdominal cramps during menstruation.
Kanamalı dönemde ya da önce şiddetli sırt ağrısı ve karında sancılı kramplar duyar.
Pain is sometimes accompanied by nausea and vomiting.
Bu durum bazen mide bulantısı ve kusmaya da neden olabilir.
The pain seems to be caused by uterine contractions linked to the abnormal secretion of prostaglandin by the uterus.
Genellikle ilk doğumdan sonra geçer bu ağrılar. Döl yatağının kasılmasından ya da kan akımını engelleyen bir tıkanıklıktan olabilir.
The absence or cessation of periods is called amenorrhea.
Organik bir hastalıktan kaynaklanmadığı sürece bu durum vücut için zararlı değildir.
This does not mean that periods are late or irregular, but that they don't come at all for weeks.
Bu durumda bir gecikme değil, haftalarca adetten kesilme söz konusudur.
Of course, the first possible cause to watch for in the case of a missed period is pregnancy.
Adetten kesilmenin ilk akla gelen nedeni hamileliktir.
But there are many other possible causes, such as delayed puberty, anorexia, excessive exercise or heavy training, and uterine dysfunction.
Ama bu durumun beslenme eksikliği, aşırı bedensel yorgunluk, değişik nedenlerle rahmin işlevini yerine getirememesi gibi pek çok nedeni olabilir. Bazı hallerde de adet görmede aşırı kanama söz konusudur.
Menorrhagia is defined as very heavy menstrual flow.
Bu durumun devamlılığı anemi de denilen kansızlığa neden olabilir.
Excessive blood loss may lead to anemia. Not so long ago, women's complaints of pain or discomfort during menstruation were dismissed.
Bundan kısa bir süre önce kadınların adet döneminde ve öncesinde duyduğu sıkıntılar ciddiye alınmazdı.
Even today, some doctors will tell a woman that it is all in her head.
Bugün bile bütün bu sıkıntıların fizyolojik değil ruhsal olduğunu, sorunun şikayetçinin düşüncelerinden kaynaklandığını söyleyen doktorlar vardır.
But premenstrual syndrome, or PMS, is now recognized as a distinct clinical entity.
Ama menstruasyon sendromu artık klinik bir bulgu olarak kabul edilmektedir.
Over 150 physical and psychological symptoms are linked to PMS.
150'yi aşkın bedensel ve ruhsal tepki bu sendroma bağlanıyor.
Bu tepkiler bazen adet görmeden bir hafta evvel başlamakta ve adet görme sırasında şiddetini arttırmaktadır.
These symptoms appear 2 to 7 days before menstruation starts and taper off during menstruation.
Bazı istatistikler intiharların bu dönemde arttığını gösterirken, bazıları da bu dönemin suç işleme eğilimini arttırdığını göstermektedir.
Some studies claim that suicide rates increase sevenfold during this time, while others suggest that in extreme cases, criminal behavior occurs.
Sendrom genellikle 40 yaşları civarında ve doğumlardan sonra şiddet kazanmaktadır.
Premenstrual syndrome occurs most frequently around the age of 40 and after a first or second pregnancy.
Ama kadınların %85'i yaşamlarının herhangi bir döneminde geçici ya da sürekli olarak bu tür sıkıntıları geçirdiklerini söylüyorlar.
85% of all women report having experienced more or less severe symptoms at one time or another. The factors that cause PMS can be genetic, stressive, allergic, vascular, or endocrinal.
Bu sendrom kalıtsal bir nedene bağlanabileceği gibi alerjik, dolaşım ya da salgıları ayarlayan endokrin sistemle ilgili ilerleyici ve kronik şekillerde de kendini gösterebilir.
Endocrine causes can be linked to a dysfunction of the hypothalamus, that part of the brain which controls many vital functions, including the production of hormones.
Salgı bezleriyle ilgili ve hormonal olanların nedeni birçok işlevin yanında hormonların salgılanmasını kontrol altında tutan beyindeki hipotalamusun çalışma bozukluğundandır.
Many experts believe that PMS is caused by an imbalance in hormonal production. A lack of progesterone appears to lead to an excess of estrogen. One symptom that often occurs with PMS is sore breasts.
Hormon üretimindeki dengesizliği bu sendromun nedeni olarak gösterenlerin sayısı giderek artmaktadır.
This is known as mastodynia or mastalgia.
Gereğinden fazla östrojen salgılanması nedenler arasında sayılmaktadır.
Over half of women occasionally experience pain in the breasts. Usually this is a minor problem that can easily be remedied.
Menstruasyon sendromunun sonuçlarından biri de memelerde görülen ağrılardır. Aslında kadınların en az yarısı bu ağrılardan yakınır. Genellikle bu ciddi bir sorun olmayıp kolayca giderilir.
Many women use tampons to absorb blood flow during menstruation.
Kadınların birçoğu adet kanamasının emilmesi için tampon kullanırlar.
This woman is demonstrating the insertion of a tampon.
Tampon doğru yerleştirilmelidir.
Sometimes young girls worry that using tampons might perforate the hymen or that the tampon will get stuck inside the vagina.
Genç kızların bir kısmı tamponun kızlık zarlarına zarar vereceğinden, bir kısmı da döl yatağına kaçacağından endişe eder. Bu endişeler yersizdir.
Neither of these fears is justified. Before inserting a tampon for the first time, a woman should read the instructions on the package carefully.
İlk defa tampon kullanan bir kadın, tamponu yerleştirmeden önce yerleştirme şeklini kutunun üzerinden dikkatle okumalı ve uygulamayı buna göre yapmalıdır.
It's important to choose a tampon that's the right size and to make sure it's inserted properly in the vagina, not in the rectum or urethra.
Tamponun doğru ebatta olması ve iyi yerleştirilmesi önemlidir.
Doctors stress that tampons should be used according to package instructions because of the risk of infection.
Hekimlerin tamponun kullanılma ve yerleştirilmesine verdikleri önem, herhangi bir iltihap ve mikrop kapma tehlikesine karşı olan duyarlılıklarındandır.
Because it blocks the uterus, the tampon may facilitate the growth of germs.
Tampon rahmin ağzını kapattığından mikropların çoğalması için uygun bir ortam oluştururlar.
Toxic shock syndrome is an extreme, potentially fatal case caused by the accumulation of toxins in the blood.
Kanda zehirli maddelerin aşırı çoğalması sonucu olabilecek toksik bir şok son derece önemli, hatta yaşamsal sonuçları doğurabilir.
Tampon manufacturers recommend that tampons be changed every 4 to 6 hours.
Tampon üreticileri tamponun 4 ila 6 saatte bir değiştirilmesini önerirler.
Menstruation is an experience shared by women around the world. Most women will relive this experience around 400 times during their lifetime.
Adet görme tüm kadınların yaşadığı bir olaydır. Birçok kadın yaşamı boyunca 400 kez bu olayı yaşar.
But menstruation is not only women's experience.
Ama bu sadece kadınları etkileyen bir olay değildir. İster kocası, arkadaşı, ister kardeşi, sevgilisi olsun, dolaylı olarak erkekleri de etkileyen bir olaydır.
Men, be they husbands, boyfriends, friends, brothers, or sons, are also affected because they live alongside women.
Bu nedenle de yemek, içmek, solumak kadar doğal olan bu olayı tabulardan kurtarmak gerekir.
That's why it's so important to rid this natural process of its taboos.
And realize that it is normal as eating and breathing.
Araştırmacılar adet görme ile ilgili çalışmalarını sürdürmekte ve kilo, gerginlik, beslenme ve emzirme ile adet görmenin ilişkilerini açığa çıkarmaya çalışmaktadırlar.
Researchers continue to study the menstrual cycle and relation to factors like weight, stress, diet, and breastfeeding.
Genç kızların bu döneminde tüm aile bireylerinin ama özellikle anne ve ablaların yapabileceği pek çok şey vardır.
The girls just embarking on their menstrual cycles, more focus on subject would ease the transition into womanhood.
Bu konuya doğru ve gerçekçi yaklaşım konunun olumsuz ruhsal etkilerini gidererek bir kadının her ay yaşayacağı bu sağlıklı olayı olumlu bir biçimde kabulünü sağlayacaktır.
For all women, more understanding would simplify the experience of menstruation month after month.